Hadi hadi Somer çabuk erimeden dolaba koyalım.
Okey.
Ha, geldiniz mi?
Geldik geldik.
Açsana dolabı kapağını Türkan.
Ay o kadar büyük pastaya ne gerek vardı evladım?
Büyük yaşa büyük pasta halacığım. Kayınpeder 80 yaşına giriyor. Ha. Ha çok istiyorsan söyle, sana da doğum gününde yaptırırız böyle büyük bir pasta.
Hı. Sen bana yaşlı mı diyorsun?
Estağfurullah halacığım, aşk olsun, sen bize taş çıkartırsın ya.
Halacığım. Somer uğraşma halamla.
Baba, kredi kartını verir misin?
Hayır Somer. Sonra harcıyorlar, bitiriyorlar bütün paralarını. Vermek yok.
Kızım sizin kredi kartınız var ya.
Ya limitim az kaldı. Dedem hediye alacağız. Benim de yetmez.
Limitiniz yoksa ona göre harcayacaksınız hanımlar. Tamam mı? Aa, hadi bakalım dışarı.
Ama anne teyzeme de hediye almamız lazım.
Tamam Türkan uzatma.
Hayır Somer. Öyle hediye para basıp alınmaz. Ne kadar paran varsa ayırırsın kenara, ona göre özel bir hediye alırsın. Vermeyeceksin kart falan.
Of anne ya, bu kadar sıkıcı olmayı nasıl beceriyorsun?
Defne.
Şşt, tamam kızlar. Aa. Hadi geçin bakayım siz bahçeye, kalabalık etmeyin burada. Hadi.
Somer, hep senin yüzünden oluyor. Şımarttın kızları, tepemize çıkardın. Bak sürekli kart mart istiyorlar.
Evet Türkan, ben şımartıyorum. Babaların yanında görsünler ne görüyorlar. Söyle sağda solda macera aramasınlar. Değil mi halacığım?
Ya ya. Neyse tartışmayın artık canım, şu bahçe hazırlanacak daha.
İyi tamam, ben bakayım eksik gedik bir şey var mı?
E yani halacığım görmüyor musun kızların halini? Bir işin ucundan tutup da yardım edeyim demiyorlar. Hep babaları şımarttığı için.
Evladım, çocuklar hizmetçili evde büyüdüler. Ne yapsınlar, olacağı buydu işte. Neyse ben şu örtüleri götüreyim.
Ben de salatayı yapayım bari.
Cevriye! Cevriye!
Ne güzel alışverişe gidecektik. Annem kilitledi burayı bize.
Keşke çaktırmadan babama söyleseydik.
Fatih amca.
Somer, hoş geldin.
Var mı yardım edecek bir şey?
Ben bunları halledeyim. Sen içeriden etlerle tabakları getiriver.
Cevriye, şu örtüyü toplayalım. Sonra çocuklara söyleriz. O masayı da getirirler.
Abla telefonunu versene bir şeye bakacağım.
Veremem. Saçma sapan oyunlar yüklüyorsun.
Yüklemeyeceğim ya.
Hayır.
Kiraz abla sen ver hadi. 2 dakika bir oyuna bakacağım.
Git başımdan. Geçen almışsın, kafana göre bir şeyleri silmişsin. Hayatta vermem.
Ben de annemden isterim.
Oğlum yavaş düşersin.
Anne.
Efendim oğlum?
Ablamlardan telefon istedim. İkisi de vermedi ya. Sen versene.
Hayır, sonra oyundan kafanı kaldırmıyorsun.
Ben de İrem'in telefonunu isterim.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.